Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle ekmeğin üretim aşamalarını genel ağdan araştırınız adlı konuyu inceleyeceğiz. İkinci sınıf Türkçe kitabı Ekmeğin üretim aşamalarını genel ağdan araştırınız konusunu kısaca ele alacağız. Ekmek üretiminin genel ağdan araştırınız ile ilgili cevabı. Cevap: Ekmek yaparken ilk önce ölçekleme işlemi yapılır. Ardından ön yoğrama ve dinlendirildikten sonra yoğurma işlemi gerçekleştirildikten sonra katlanır. Porsiyonlara ayrılır. Ön ve son şekillendirme yapılarak pişirilmeye gönderilir. Ekmeğin üretim aşamalarını genel ağdan araştırınız ile ilgili uzun cevabı. Cevap: Ekmekler çeşidine göre farklı şekillerle pişirilebilirler. Genel olarak bir ekmeği üretmek için buğday tohumları toplanır, öğütülür ve un haline getirilir. Un, maya, su ve tuz gibi malzemeler karıştırılarak yoğrulur ve şekillendirilerek mayada dinlendirilip mayalanması için bekletilir. Bir ekmeğin mayalanma süresi ekmeğin çeşidine ve koşullarına göre değişebilir. Ardından ekmeğin çeşidine göre çeşit şekil verdikten sonra gerekirse tepsi mayası yapılır ve hamur fırına verilerek pişirilir. Ekmeğin hamur kısmı kalmadan üzeri kızarır ve kabarıklığı artınca fırından alınarak soğutulur ve ardından dilimlenir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dileriz.